Eşim de burada bir yabancı olarak yaşadığı için bazı şeylerimizi rahatlatırdı.
Nereli?
Eşim Alman.
Alman. Almanya'da zaten tanıştınız değil mi?
Orada tanıştık, evet.
Yani yoksa onunla da dünyanın başka bir yerinde tanışmış olabilirsin çünkü sen.
Yok, onunla sahnede yok.
Öyle bir şey olabilir.
<laughs> Almanya'da tanıştık, evet.
Almanya'da da. Tiyatroda mı? Nerede?
Sahnede, ben sahnede iki kişi, iki kadın stand-up yapıyorduk.
Evet.
Ee, galiba evet on Mart'tı, hiç unutmuyorum. Çünkü sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nden dolayı böyle bir gösteri yaptık.
Evet.
Ee, benim bir doğaçlama bir sahnem var. Ee, anlattım gerçi başka yerlerde ama doğaçlama sahnede bir Alman erkek kaldırıyorum.
Olsun mu?
Seyirciler arasında arıyorum, buluyorum ve Türk erkeğiyle Alman erkeğinin böyle bir kıyası var. Tabii ki mizahi. Onu kaldırıp siz Alman mısınız? Kalkın bakayım dedim. Kalktı. Ben geçirdim, geçirdim. Oturttum adamı. <laughs> Tek cevap vermeden ama bu hep yaptığımız bir şey.
Tamam.
Ee, arkasından böyle bir after party, bir eğlencesi vardı. Geldi eşim yanıma ve bana hiç söz hakkı vermediniz dedi. Söz hakkı almaya gel, konuşmaya gelir gibi. Ben dedim sahne benim, kimsenin söz hakkı yok falan diye. Böyle ilk o gün bugün evet.
O gün bugün. Dört sene sonra, dört sene önce de giydin mini gelinliği.
Giydim.
O gelinlik hayalin miydi peki? Sen çünkü evlilik düşünmediğin için böyle bir gelinlik de hayalin yokmuş gibi.
Öyle bir hayalim yok. Zaten filmlerde de giydim gelinlik.
Evet.
Öyle diyorlar ya, oyuncular eğer filmlerde gelinlik giyerse normal hayatta giymezler filan.
Evet.
İlk sinema filmimde ben gelinlik giydim. Ee, Yasemin filminde. Aa dediler bunu bana, sen bir daha evlenmezsin. Zaten ben de ha okey mi, tamam evlenmeyeceğim diye bitti.
Tamam, giydikse tamam.
<laughs> Bitti diye. Hiç öyle gelinlik hayallerim falan olmadı.
Çok güzel ama.
Biraz daha genç kızlık hayali ya böyle gelinlik.
Evet.
Ama bunu modacım Aydın Göynü böyle çok mini mini tatlı bir şey yaptı. Ee, bir de Danimarka çok alışmış ya bu tip dışarıdan gelen evliliklere. Sokakta bütün gün böyle dolaştık. Herkes el sallıyor, herkes kutluyor, çıkıp öpüyorlar, çiçek veriyorlar. İnanılmaz tatlı bir gündü ve Danimarka'nın, Kopenhag'ın en sıcak günüydü. Ben şal falan almıştım ama çok şanslıydık. Çok güzel, çok sıcak ve çok tatlı bir gündü.
Nasıl bir şeymiş evli olmak?
Hiçbir şey değiştirmedi.
Değil mi?
Yok.
Evet.
Yok. Yani e, hiçbir şey değiştirmedi hayatımızda.
Öyle oluyor. Yani gerçekten doğru yöne birlikte gidebildiğin birinle olduğunda aslında adı evlilik yani. İçeriği.
Yani belki eşim biraz daha rahat etti. Hani yabancı olarak bu ülkede biraz şey olarak oturum alma, çalışma müsaadesi alma, hala bazı şeyler çok sorun, onu çözmeye çalışıyoruz.
Tabii.
Ama e, ya ikimize de iyi geldi. Daha e, sağlam bir bakar olduk.
Doğru.
Yani O kadar da şey reddettiğim bir kurum değil yani insanlar aile, aile e, devletlerin, toplumların çekirdeği olmak zorunda. Ailenin dışında da başka bir alternatif şekli hiç uymuyor insanlar. Dünyanın her yerinde böyle. Bir de biz deneyelim dedik.
Bence tatlı olmuş, iyi ki olmuş.
Tatlı oldu.
Hayat planların neler? Neler var önünde? Neler olacak? Neler yapacaksın? Var mı belli belirli projeler, bir şeyler?
Evet, e, şimdi beşinci Kan'ın ikinci kitabına başlayacağım. Üçlü olmasını istiyorum beşinci Kan'ın.
Ha, üçleme olacak.
Evet, üçleme olacak. İkincisini, bunu Türkçe yazdık şu anda. Eşim Almanca'ya tercüme ediyor. Birlikte tercüme ediyoruz. İkincisini Almanca yazacağız, Türkçe, Türkçe çıkaracağız. Hani bizim için de böyle hareketli olsun. Zaten birlikte yazdık, birlikte araştırmalarımızı yaptık. Ee, bunun ikincisi, üçüncüsü gelecek.
Devamı. Sen o zaman şimdi kitaba mı konsantre oldun?
Evet, devamı.
Oyuncu olarak bir şeyler yap.
O da devam ediyor. Ona da paralel her şeyi aynı anda işte o bu koltukları altında on karpuz taşıyanlardanım ben. Hiç e, sorun değil. Hiçbir şey yaptığım iş bir iş ötekini engellemiyor. Sadece zamanı iyi planlamak.
Planlamayı iyi mi yapıyorsun anlamında?
Evet. İyi yapıyorum. Hayatımı güzel planlarım. Yani saatlerimi.
Nasıl geçiyor bir günün?
Olmazsa olmaz sabah kah- kahvemiz yani. Ee, kahve, işte o cappuccino, İtalyan usulü kahveyi biz kendimiz öğütüyoruz filan böyle kokuları bütün eve yayılıyor.
Oh.
Kahve çok önemli. Kahveden sonra e, işte biraz sosyal medya, yazma, etme, çevreye bakıyoruz bir an. Ondan sonra bir kahvaltı faslı başlıyor. Şu anda böyle tatiliz. Bahçede kahvaltı, ondan sonra ondan önce işte on, ya da ondan sonra ya bir yürüyüş ya bir beş Tibet yapıyoruz eşimle.
Oh.
Tibet'in beş hareketi vardır, bilir misin?
Ha, ben bunu çok merak ediyorum. Görüyor musun faydasını?
Çok iyi. Tabii. Ben neredeyse on beş yıldır yapıyorum.
on beş yıldır. Kaç dakika sürüyor?
yirmi yirmi beş dakika, beş hareketi var. Her birini yirmi bir kere yapıyorsun. yirmi beş dakikanı alıyor. Hadi onun başlangıçta on bir on bir yap.
Hmm.
Gençlik zaten şey denir, Tibet'in gençlik pınarıdır bunun ismi.
Evet evet, Tibet'in Gençlik Pınarı çok.
Enerjin bitmiyor, yaşlanmıyorsun cidden.
Gerçekten mi? İnanıyorsun değil mi buna? Ne kadar zamandır yapıyorsun Tibet'in Gençlik Pınarı'nı?
Ben on beş yıldır yapıyorum.
on beş yıldır.
Evet.
Yani bir türlü o kitabı da böyle hep aklımdadır yani durup durup ya başlasam şu hareketleri bir öğrenip yapmaya, çok zor da hareketler değil bir yandan.
Değil, değil.
Ama ilk etapta sanki biraz zormuş gibi de bir duygusu var.
Görünüyor. Bir de yoganın bütün hareketlerinin beş, beş şeyde toplanması, biraz tai chi'nin falan toplanması gibi. Ee, o beş hareket bütün bedenini hareket haline getiriyor, canlandırıyor, hızlandırıyor kası.
Aynı hareketi mi yirmi bir defa arka arkaya yapıyorsun?
Bir hareketi yirmi bir defa yapıyorsun.
Arka arkaya.
Evet. Şöyle bir dönme var, yatma var, yerde var, köpek var, kedi hareketi var. Beş tane hareket var.
Onları yapıyorsun.
Onları yapıyorum.
Sonra
Bir ara böyle tai chi falan yaptım. O işte böyle parklara falan da gidip yapıyorduk falan. Ama evde beş Tibet çok rahat.
E bir de bizim oralarda bir küçük böyle yeşil alanlarımız var. Yürüyorum, çok yürüyorum. Yürümeyi çok seviyorum. Koşma değil ama yürümeyi çok seviyorum.
Hı hı.
Bir de işte kan grubuma göre besleniyorum. Ee, tip top oluyor.
Kan grubun ne?
Kan grubum sıfır R H pozitif.
Ne, ne yapmış oluyorsun?
Yani e, insanlara yanlış örnek olmayalım, reçete vermek gibi olmasın ama kan grubu
Yok aslında şey Sertab Erener'den ben ilk duymuştum bunu yıllar önce, kan grubuna göre beslenme. Hatta kitabı da var. Ama mesela sıfır grubu bildiğin için ve beslendiğin için, yani var olan bir şey, bunu şu anda senden duymuş değilim. O yüzden rahatlıkla e, söyleyebilirsin.
hı hı, değil. Tabii tabii.
Ne yasak mesela?
Mesela beşinci kanın oluşmasının sebebi buydu. Ben yıllardan beri kan grubum üzerine, e, kan grubumdan e, kan besleniyorum.
Ona göre besleniyorsun.
Ona, ona göre besleniyorum, dikkat ediyorum ve bana çok faydasının olduğunu gördüm. Zindelik, enerjik olma, yorulmama. Yanlış bir şey yediğinde yoruluyorsun, çöküyorsun. Hep yemekten sonra uykunun gelmemesi lazım, yıkılmaman lazım.
Hmm.
O zaman yanlış yediğini anlıyorsun. Doğru yediğin, kan grubuna göre beslendiğin zaman hiçbir şey, hiçbir şişlik yapmıyor, bir fazlalık gelmiyor. Çünkü e, e, vücut e, öğütebildiği, yok edebildiği ma- malzemeleri alınca enerjiye dönüştürüyor ve rahatlatıyor.
Peki şimdi mesela böyle bir beslenmeye girmeden önce bir tetkik yaptırmak, bir doktora sormak da gerekir gibi geliyor bana. Böyle bodoslamada hani hemen internete sarılıp kan grubum buymuş ne yiyeyim diye ne olur bakmayın. Hani bu evet böyle bir beslenme var.
Evet.
Ben de gerçekten çok merak ediyorum. Ama hani bunu önce bir tetkik, bu açlık gibi aslında aralıklı yemekte de nasıl bir doktora gitmek gerekiyor. Önemli ama çok kıymetli bir şey olduğunu ben duydum.
Kesinlikle.
Neyi asla yemiyorsun?
Sıfırda senin ne kan grubun?
Benim A B.
Hmm. Sen en son kan grubusun, en son bulunan. Yani hem A'dan hem B'den alıyorsun.
Evet.
Daha rahat bir, çok yeni, çok bin beş yüz yıllık bir kan grubum var Ceyda.
Çok değil mi?
<laughs> Az yani.
Yazık bana.
Ben insanlığın neredeyse en ilk sıfır tabii.
Yazıklar olsun. Geçmişim yok. Sen bayağı başlangıcı değil mi sıfır?
Tabii insanlığın e, yani bütün hastalıkları, badireleri atlatarak gelmesini sağlayan e, e, sıfır grubudur.
Çok acayip.
Ondan sonra e, kır, yani kırmızı et haftanın yedi günü yemem gerekiyor.
Neyi yemiyorsun hiç?
Beyaz et yemiyorum. Yoğurt, süt, ayran, süt, süt mahsulleri iyi gelmiyor. Onlar hemen şişiriyor.
Ama haftanın yedi günü et de normal değil yani.
Yenmez tabii ki de ama onun yerine bitki yiyorsun. Yani bitki, yeşillik, e, yeşillik çok şeydir, hiç ayrılmaz sofranın.
Ha.
Meyvelerim, salatalarım, yani sebze, meyve çok ağırlıklı.
Hmm.
E, kan grubuma uygun ekmek yiyorum, çavdar yiyorum mesela.
Çavdar mı sana uygun?
Kendimiz yapıyoruz ekme, ekmeğimizi filan. Yani bunun yolu yordamı var ama ben bunu cidden çok uzun vadeli bir dönem araştırdım. Neredeyse böyle tıp okurmuş gibi bir şey oldum.
Çok önemli. Evet, çok önemli.
Ee, Ve tabii ki belirli endüstriyle, gıda endüstrisi ve ilaç endüstrisinin hiç e, tasvip etmediği bir şey bizim sağlıklı, sıhhatli beslenmemiz.
Değil mi? Onlara işimiz düşer umudunu yok etmiş oluyorsun.
Evet, her şey bizi hasta etmeye, aynen bizi hasta etmeye ve ilaç kullandırmaya yönelik olduğu için e, tıp da biraz karşı çıkabiliyor ama kan grupsuz hiçbir tahlil mümkün değil ki. Yani bir damla kanınızı veriyorsunuz, secereniz dökülüyor. Can sıvımız, bütün organlara giden otoban gibi ya hani her yerde o var.
Tabii.
O anlamda da kan grubuna göre beslenmenin de hiç mantıksız bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Ya bir de ben her zaman şunu söylüyorum. Bir şey ne, yani ne iyi geliyorsa o doğru. Şahsa yönelik bir şeyden bahsediyorum. Ve bu, bu yani sen buna plasebo da diyebilirsin, yaşam biçimi de diyebilirsin, hayat görüşü de diyebilirsin. Bu senin hayatın sana iyi geliyorsa senin doğrun budur.
Evet.
Senin için bir sayfam var. Tabii ki bugünkü mottomuz kahkahasız geçen bir gün harcanmış bir gündür. E, cümlemizi de ekledik.
Kesinlikle. Dur ben bir güleyim <laughs> diye.
Ama hadi ha ha diye oraya da noktayı koyayım.
Hiç.
Ama gene de sayfanın son satırlarını senin yazmanı, e, kendi sayfanı kendin tamamlamanı istiyorum.
Ay.
E, yani aslında tabii yazar olduğun için daha kolay bir deyim e, kullanmam gerekirse kendi kitabının finalini sen yaz istiyorum. Ama ondan önce de güzel bir fotoğrafımızı da çekmek istiyorum seninle beraber. Anı olsun hayata. Nasıl istersin? Böyle güzel mi? Ya da şöyle de yapabilirim.
Ha, bu ışık güzel, bu güzel tatlı olmuş.
Bak bu da tatlı oluyor. Evet ve bu stüdyo ışığımız böyle değişik bir ışık.
Şöyle bir yükseleyim.
Şöyle bir şey. Nasıl? Güzel. Beğendim.